Tam bir iştah açacak cinsten. Şanlıurfa lezzetlerinden tepsi kebabı tescillendi. Peki testi kebabının lezzeti nereden geliyor? Cevabı haberimizde.
Tepsi kebabının eti zırh olması lazım.
Lezzetli mi yapıyor?
Evet, lezzetli yapıyor. Kuzu boşluğundan.
Et zırhla çekildi, patlıcanla tepside buluştu. Ortaya tescilli lezzet, tepsi kebabı çıktı.
Patlıcanlar Urfa Birecik'ten geliyor. Onun için lezzetli.
Gastronomi şehri Şanlıurfa'nın vazgeçilmez yemeklerinden biri olan tepsi kebabı tescillendi. Artık bu eşsiz lezzet coğrafi işaret aldı. Biz de şimdi sizler için tepsi kebabı hazırlayacağız.
Şu an patlıcanları ayarlıyoruz. Tepsi kebabı için bir patlıcan bir et, bir patlıcan bir et.
Patlıcanlar kesildi, tepsiye dizildi. Sıra kuzu etine geldi.
Göz kararı kesiyoruz. Daha sonra böyle diziyoruz. Ondan sonra fırınımıza atacağız.
Şu an tepsi kebabımızı hazırladık.
Tepsi kebabımız hazırdır.
Şimdi sıra pişmesinde. Taş fırına gönderiyoruz ve 45 dakika sonra hazır olacak.
Tepsi kebabıyla birlikte tescilli yemek sayısı 38'e yükseldi. Ancak Şanlıurfa'nın 13 lezzeti daha coğrafi işaret bekliyor.
Çok güzel. Şanlıurfa Birecik patlıcanı çok güzel, enfes. Mükemmel.
Tadı çok güzel, süper. Patlıcanlar, biberler hakikaten yöresel bir şaheser yani.
Taş fırında pişirilen tescilli tepsi kebabı Urfa isotu ve lavaşla servis ediliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.